Çavuş ile Nejat'a yetiştiremiyoruz. Evet arkadaşlar. Yanıklar Köyü'ne geldik bugün. Sezonu bitiriyoruz Allah nasip ederse. Bugün festivallardı, salımlardı. Allah razı olsun. Ya Çayeli'nde gerçekten dediğim gibi bağırlarına bastılar. Bugün de böyle hamsi yaptılar burada. Yanıklar Köyü'nde muhtarıyla başkanına kadar bütün herkese çok çok teşekkür ediyoruz.
İsmail'imi de İsmail'imi arkandakini.
İsmail abimiz gerçekten Allah razı olsun. Yer tespit edildiğinde bize yardım etti. Çavuş ile Nejat'a hamsi yetişmeyi. Yani saatleri durduracağım dedi, durdurmuş hamsi yiyor. <laughs>
O kadar da değil.
Hamsi yiyor. Herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Biraz sonra salımlar başlayacak inşallah. Herkese iyi seyirler.
Kaç kişi var aşağı yukarı? Kaç kişi var aşağı yukarı?
Kaç kişi var?
100, yaklaşık 90-100 kişi falan varız. Çok güzel bir festival yaptık son sonunda.
Final yaptık.
Finali yapıyoruz. Seneye yine devam ederiz nasipse inşallah. Sağlık sıhhat olursa. Herkese teşekkür ediyorum. Saatleri durduracağız dedik. Evet, bugün saatler durdu.
Başkanı da başkan da konuşsun.
Sevgili başkanımdan da yorum alalım.
Evet, Fındıklı'dan böyle geldi başkanıma.
Evet.
Kendini tanıt abi.
Ben Fındıklı Avcılar Derneği Başkanıyım. Bu organize eden arkadaşlara teşekkür ediyorum. Özellikle Çayeli'nin ev sahipliği harika. Hamsiya bizi doyuruyor. Sağ olsun başkan, teşekkür ediyoruz her şey için. Güzel bir aktivite, en azından bir kaynaşma oluyor. Avcı arkadaşlar birbirlerini tanıyor. Bu avcılıktan sonra da birbirleriyle dostluğun devam edeceği anlamına gelir. Önemli olan bu dostlukların devam etmesidir. Dostluğu avcılık bahane, atmacacılık bahane ama dostluk şahane dediğimiz bir ortam olacak. O yüzden dostluğumuzun atmacacılık pekiştirdi.
Tamam.
Bekliyoruz.
Hadi bay.
Tamam, görüşürüz asıl.
Ekmek arası yapalım. Ekmek arası.
Alo. Tavsiye yemeyecek misin?
Buradan ne abi?
Hasan,